Devil's Team-Migros SK maçının ardından Devil's Team oyuncusu Sami Kaya ile birlikteyiz. Evet Sami Bey, güzel bir maç oldu. İlk siz daha iyi başladınız. Daha çok atak buldunuz. Rakibi yordunuz. İlk 15-20 dakikada 3. bölgede kaçırdığınız birçok pozisyon var. Ondan sonra rakibin attığı bir gol var. Golle birlikte bir toparlanma geldi. Maçı 5-1 tamamladınız. Siz de bir gol attınız. Neler düşünüyorsunuz?
Öncelikle rakibimizi tebrik ediyorum. Çok iyi oyun çıkarttılar. İddaa yeni bir sezon. Yeni başlangıç. Geçen sene olmadı. Geçen sefer olmadı. Bu sene Allah nasip ederse gene en güçlü favori biziz. Maçta yeri zaman zaman kopmalar oldu. Bu da bayağıdır oynamıyordu kapandığından beri. Eksiklerimiz var tabii. Eski oyuncularımız geri döndü. Geçen sene çeyrek finalde kaybettiğimiz arkadaşlarımız yoktu 4-5 tane. İyiydik. Daha iyi olacak. İnşallah. Önümüzdeki maçlara bakacağız. En iyi biziz gibi şu an.
Peki Sami Bey, buradan meydan okuduğunuz bir rakip var mı?
Bizi en iyisi seçsin. En güçlü kim benim diyen bizle maç alsın. En güçlü kimse.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol kardeşim.